Ay ne güzel bir kafe. Çok iyi mutluyum. Ben de çok mutluyum. Gel bak burada yanında böyle disco yeri varmış. Hadi gel. Hmm, çok mutluyum. Ay yanlış yere gittim galiba. Oo, ben biraz içecek alayım. Hmm, hadi dans edelim. Olur. O zaman ben biraz içecek alayım. Sonra gelirim. Ne dersin? Olur. Ben frambuaz istiyorum. Tamam. Şu masayı... Bu masa olsun. Bak burası güzelmiş. Televizyon da var. Oh. Oh. Yaban mersini frambuazları da alalım. Gidelim. Heh, şu, şuraya oturmuş aşkım. Hı? Ya aşkım tadı nasıl? Sen ilk sen de tat. Tamam şekerim. Hı, çok güzel. Sen de tat. Tamam. Ben tek de bitiremedim. Sen bitirmişsin hızlıca. Dur. Hı, ben şu maviden de içeyim. Oy. Çok güzel. Ben de şu sarıdan içeyim ya. Hı. Çok güzel. Biraz kek mi yesek? Olur aslında. Benim için fark etmez. Şunları yan masaya koyalım da. Zaten garsonlar sonradan alır. Hadi gel. Biraz dans edelim. Oh, hadi tık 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 tık. Oh. Çok güzel. Hadi gel ben bir tane kek alacağım aşkım. Şu yan taraftaki yerden. Tamam dur benim kekim geliyor. Aşkım dur şu büyük waffle gibi şeyi alacağım ben. Oh! Aşkım ben yedim, sen yer misin? Yok ya ben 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 başka bir tane ben şu yeri oraya oraya alacağım. Heh. Tabakla aldım ben direkt. Tabağı yere at gitsin. Çok güzeldi ha. Ama yerinden yerine koyalım. Hı, tamam aşkım. Ya gidelim mi artık? Olur. Tamam hadi bay. Hadi zaten aynı eve gidiyoruz. Hadi gidelim. Bay bay. Teşekkürler.